Evet arkadaşlar, neredeyiz? Evdeyiz. Ne yapıyoruz? Bugünkü tatlımız bol tereyağlı, sütlü, bol cevizli, gördüğünüz gibi arkadaşlar baklava yapıyoruz. Evet. Bugünkü tatlı menümüz bu şekilde arkadaşlar. Maşallah maşallah.
Bölgede yaşanan insani krizin dikkat
Evet.
Ofisinin insan
Evet arkadaşlar, <clears throat> gördüğünüz gibi üstünün katlarını atıyoruz.
Domenico, Gazze'li mücadelesi verdiğini söyledi.
Ve tereyağımızı üstüne buluyoruz arkadaşlar.
Savaştan de sadece yaşam değil, su ve sağlık tesisleri için de mücadele gerektiğini belirtti.
Maşallah. Evet.
De Domenico, bu hizmetlerin yeniden sağlanması ve asgari standartların karşılanması için büyük ihtiyaç olduğunu, bunun da askeri operasyon sürerken yapılamayacağını We've seen some
Bugünkü tatlı menümüz bol tereyağlı, cevizli, sütlü baklava arkadaşlar. Maşallah maşallah.
Lojistik zorluklar da var.
Evet dostlar, maşallah maşallah.
Dolayısıyla oraya ulaşma yollarını bulmamız gerekiyor.
Evet, tereyağımızı bol bol sürüyoruz, bol bol buluyoruz arkadaşlar üstüne. Ve birazdan fırına vereceğiz arkadaşlar.
Domenico, Batı Şeria'da da durumun kötüye
Maşallah maşallah.
güçlerin yerleşimcileri koruduğunu
Bol tereyağlı, bol bol tereyağlı maşallah.
üyeliği Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde oylanacak.
Evet, çıtır çıtır.
on beş üyeli konseyde dokuz
Baklavamız birazdan fırına vereceğiz arkadaşlar. Maşallah maşallah.
Filistin'in B M daimi temsilciliği karar tasarısının Arap grubu adına Cezayir tarafından hazırlandı.
Evet dostlar.
Geriye kalan üye üyesi
Evet dostlar, şerbetini hazırlıyoruz. Bol süt ve pişireceğiz. Fokur fokur kaynatacağız arkadaşlar.
suçlamaları etti.
Maşallah maşallah.
Bu asla açılmaması gereken bir davaydı dedi.
Evet, bol sütlü, cevizli, tereyağlı baklavamız arkadaşlar.
Konuşma yasağı olmamalı.
Maşallah.
Konuşma yasağı tamamen anayasaya aykırı. Hakim çok çelişkili. O hakim de orada olmamalı.
Altı seçimlerinden önce Stormy Daniels'a yaptığı sus payı ödemesini örtbas etmek için iş kayıtları.